Şamlı Hafız Tevfik, Nur'un sessiz kahramanı. Şamlı Hafız Tevfik, Kur'an'ın sadık bir talebesidir. Risale-i Nur'un ilk katibi. 1887'de dünyaya geldi. Çocukluğu Şam'da geçti. Bu yüzden Şamlı diye meşhurdur. İstanbul'da medrese eğitimi aldı, hafız oldu, güzel yazısıyla Kur'an'ı nakşetti. Şam'da yıllarca öğretmenlik yaptı. Barla'da Bediüzzaman'la tanıştı. Risale-i Nur'un ilk satırlarını onun kalemiyle okuduk. Üstadın baş katibim dediği biriydi ve sadece yazmadı. Barla'da imamlık yaptı, yüzlerce talebeye Kur'an öğretti. Ömrünü yazıya, sese ve secdeye adadı. Tevazu sahibiydi. İhtarla terk etti tiryakiliği. İlim ve edep onunla yol buldu. 1965'te Hakk'a yürüdü. Ardında sayfalarca yazı, binlerce dua ve sönmeyen bir nur bıraktı. Sessizdi fakat sarsılmaz bir sadakatle haykırıyordu. Ben buradayım, Kur'an'ın hizmetindeyim. Rahmet ve minnetle yad ediyoruz.